Evet sevgili takipçiler, e, Las Academy Beginner e, seviye İngilizce hoş geldiniz. E, Ben de İngilizce öğrenebilir miyim? Artık bu yüz ifademiz değişecek. Evet, sizler de İngilizce öğrenebilirsiniz. Ancak e, nasıl İngilizce öğrenebiliriz? Den önce birkaç sorumuz var, onları cevaplayalım. İngilizce öğrenmek zor mu? İngilizce öğrenmek kesinlikle zor değil. Hatta dünyada en kolay öğrenilen dillerden biri de İngilizcedir. Gramer yapıları oldukça basittir İngilizcenin. Ancak Türkiye'de tabi belli şartlardan dolayı dil öğrenimi biraz e, zor. Yani insanlar dil öğrenirken belli zorluklarla karşılaşıyorlar. E, iş ortamının yoğunluğu, e, kurs vakitlerinin e, geç saatlerde olması, insanların bunları ayarlayamaması gibi sebepler var. Ayrıca e, ülkemizde tabii dil öğrenme ortamları çok az. Yani kurslarda, okullarda evet yapılıyor. Ancak bunu siz e, günlük hayatta taşımadıkça öğrenilen e, kalıplar unutulabiliyor. Günlük ihtiyacın olmaması, siz olmaması. Yani siz bir kursa gittiğinizde akşam diyelim dokuz dokuz buçukta kursunuz bitti. Eğer bunu tekrar etmiyorsanız, uygulama alanları kendi kendinize oluşturmuyorsanız bu öğrendiğiniz kalıplar e, unutulacaktır. E, dil öğrenmeye başlama yaşı da tabii eskiden bu çok düşüktü ama günümüzde kreşlerden işte kindergarten school, anaokulu, primary school, secondary school e, ve liseye kadar ciddi eğitimler alınıyor. Son yıllarda gerçekten güzel gelişmeler var. Bunları değerlendirmeniz gerekiyor. Dil kullanım sıklığının azlığı demiştik. Bir dili ister private yani özel bir ortamda, e, tutorial dediğimiz birebir derslerde, isterseniz kurs ortamında öğrenin. Ama bunu kitap okuyarak, müzik dinleyerek, film seyrederek, belki bir şeyler yazarak, günlük yazarak e, bunu uygulamaya dökmüyorsanız o öğrendiğiniz kalıplar tekrar unutulacaktır. Bunun için e, ilk önce yapacağım şey güzel bir defter edinmek, ajanda edinmek ve Las Academy derslerini e, takip ederek not almak ve yorumlarda da düşüncelerini yaz-, düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Bizler onları değerlendirmeye çalışacağız. Akıcı bir İngilizceye sahip olmak, akıcı bir İngilizce konuşmak ne kadar sürer? Değerli arkadaşlar, düzenli bir eğitim alırsanız birkaç ay içinde, yani A bir seviyesinin içinde yazışabilirsiniz. Memo, kısa notlar alabilirsiniz. Texting yani mesajlaşabilirsiniz. <clears throat> A iki seviyesi altı ve sekiz hafta sürer. Tabi bu aldığınız eğitime göre değişir. Eğer aldığınız eğitim haftalık ders saatleri fazlaysa tabi bu süreler kısalabilir. Ama yine tekrar söylüyorum, repetition yani tekrar olmazsa bu öğrendiğiniz kalıplar unutulacaktır. B bir yani intermediate dediğimiz orta seviye sekiz ve on hafta. B iki yani upper intermediate, orta üstü seviye on on iki hafta. C bir dediğimiz artık advanced on iki on dört ve C iki dediğimiz proficiency artık yeterlilik. Yani siz bir native gibi, yani o dili konuş, ana dili konuşan insan gibi konuşabilir, yazabilir, okuyabilir ve dinleyebilirsiniz. Sevgili öğrenciler, değerli takipçiler, genel İngilizce birinci dersimize hoş geldiniz. Genel İngilizce başlamadan önce İngilizce nedir? Kısa bir bahsedelim. Modern İngilizce, ana dili farklı olan insanların konuştuğu ilk küresel ortak dil olarak tanımlanır. İngilizce hangi alanlarda kullanılır? İşte iletişim, bilim, ticaret, havacılık, eğlence, diplomasi ve radyo alanlarında egemen olarak kullanılan uluslararası bir dildir. İngilizce özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra artan ekonomik ve kültürel etkileşim dolayısıyla yaygın hale gelmiştir. Modern İngilizce <clears throat> hangi dillerde, hangi ülkelerde kullanılır? Başta yaklaşık üç yüz otuz milyon insanın kullandığı ülke olan Amerika, the United States of America, U K, Birleşik Krallık yani England, İngiltere, Wales, Galler, Ireland, İrlanda and Scotland yani İskoçya'da İngilizce kullanılıyor. South Africa, Güney Afrika'da, Australia, New Zealand and South Asia, Güney Asya'nın belli bölümlerinde, Egypt, Mısır ve Singapur'da ana dil ve ikinci dil olarak İngilizce kullanılmaktadır. İngilizce, Çince ve İspanyolcadan sonra en çok konuşulan üçüncü resmi dildir. Ama yaygın olarak en çok kullanılan dil yine İngilizcedir. Resmi olarak kullanılan üçüncü dildir İngilizce. Evet, A bir İngilizce dersimizin birinci bölümünde şu soruyu sorarak başlıyorum. Do you know these English words? Bu İngilizce kelimeleri biliyor muyuz? Neden bu soruyla başladım değerli arkadaşlar? Çünkü Türkiye'de birçok İngilizce kelimeyi yaygın olarak kullanıyoruz. Mesela stop, burger, taxi, basketball, football and volleyball and handball spor kelimelerinin çoğunu kullanıyoruz. Telefon, phone, Smartphone diyoruz mesela. Supermarket, market, hotel and coffee, jeans, helicopter, ambulance and alphabet gibi birçok kelimeyi kendi dilimizde de e, kullanıyoruz. <clears throat> Şimdi Las Akademi'nin e, A bir e, birinci dersinde e, kelime vocabulary bölümüne başlıyoruz. Good morning, günaydın. Good afternoon, iyi günler. And good evening. Buna good night ekleyelim. İyi geceler. Bye, goodbye, see you, görüşürüz. Uh, see you later, sonra görüşürüz. See you tomorrow, yarın görüşürüz. Take care of, take care of yourself. Yourself. Kendine iyi bak. Uh, have a nice day and have a nice weekend. Have a nice day, have a nice weekend. İyi günler, iyi hafta sonları.